Resul-i Zişan Efendimiz'e Rabbimiz şöyle hitap ediyor. Ve le in seeltehum men halakas semavati vel ard leyekulunallah. Hepimiz biliyoruz bu ayeti. Habibim, Resulüm, sen Ebu Cehil ve adamlarına, Mekkeli müşriklere sorsan ki men halakas semavati vel ard, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsaydın, cevaben aynen şunu söyleyecek. Leyekulünnallah, cevapları Allah yarattı demek olacaktı. Bakın Ebu Cehil Allah'ı tanıyor. Allah'ı biliyor. Allah'ı tasdik ediyor. Gökleri yaratan Allah'tır diyor. Yeryüzünü yaratan Allah'tır diyor. Yani gökleri ve yeri yaratan Allah'tır diyen bir insan Allah'ı inkar ediyor olabilir mi? Olamaz. Kabul ediyor. Peki daha niye bu küfür, daha niye bu şirk nereden çıkıyor? Hepiniz biliyorsunuz. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyordu Ebu Cehil ve adamları, arkadaşları. Lakin Allah'ın hüküm koymasını, memleketin idaresi, insanların idaresi, insanlarla insanların arasındaki münasebetlerin tanziminde Allah karışmasın diyordu. İstediğimiz kadınla evlenelim, istediğimizle boşanalım, istediğimizi yiyelim, istediğimizi içelim. Allah bizim harekatımıza, sekenatımıza, siyasetimize, idaremize, ticaretimize Allah karışmasın diyordu. Yani tek kelimeyle izah edeyim. Ebu Cehil ve adamlarının büyük müşrik bunlar. Müşriklerin başı, müşriklerin babaları bunlar. Ebu Cehil demek Ebu Şirk. Şirkin babası bunlar. Tek kelimeyle Ebu Cehil ve adamları diyorlardı ki Allah yaratmaya karışsın ama yönetmeye karışmasın. Allah yaratıcı olsun, insanları yaratıcı olsun ama Allah yönetici olmasın. Yaratmaya karışsın, yönetmeye karışmasın. Bakın, aynen bu inançta, bu düşüncede olduğu içindir ki bir yaratıcı Allah, bir de yönetici Allah kabul etmekle iki Allah telakkisiyle müşrik sıfatını kazanıyordu. Çünkü müşrik kelimesi şirk kelimesinden geliyor biliyorsunuz. Şirk. Şirk kelimesi de şirket kelimesinden geliyor. Bakın millet olarak, cemaat olarak şirket kelimesini biliyoruz. Ne demek şirket? Bir kişinin yanına bir ortak daha koyarsan ne olur? Şirket olur. Bir Allah'ın yanına bir Allah daha koyarsan buna da şirk deniyor. Allah'a eş koşmak. Allah'ın yanına bir Allah daha koymak. Bu da ne oluyor? Bir tanesi yaratan Allah, öbürü de yöneten Allah.